Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Koray. Bugün sizlerle FIFA Mobile 21'de Golden Week ve Tots etkinliği hakkında konuşacağız ve takıma 99 Griezmann'ı katacağız. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Şimdiden like atıp abone olan herkese çok teşekkür ederim. Arkadaşlar öncelikle Golden Week hakkında konuşalım. Golden Week etkinliğini biliyorsunuz her sene geliyor ve her sene geldiğinde de Tots'tan daha önce geliyordu ama bu sene Antoine'ın söylediği bilgilere göre Golden Week gelmeyecek arkadaşlar. Hani Golden Week'in gelmemesi bizim açımızdan çok iyi oldu. Hani Golden Week'i eskiler hatırlarsa hani hep Japon oyuncular falan oluyordu. Videonun kapak fotoğrafında da Prime Icon Nakata geliyordu arkadaşlar. Onu koydum bilerek. Hani videonun kapak fotoğrafına Nakata'yı da koymuştum. Golden Week nasıl bir etkinlik diye hani biraz hatırlamamız için. Golden Week'te zaten hep Japon oyuncular falan vardı. Zaten kimyayı falan bozardı. Kimse de mesela Golden Week'i böyle keyifli bir şekilde oynamazdı arkadaşlar. Golden Week'in iptal olmasıyla Tots yani kesin bir şekilde gelecek arkadaşlar. Spring Break etkinliğinden bittikten sonra 6 gün sonra gelecek. Yani 29 Nisan'da gelecek, daha önce de söylemiştim arkadaşlar. Zaten siz de belki biliyorsunuzdur. Topluluk Tots'u da açıklandı arkadaşlar. Oyuncuları şöyle size söyleyeyim. Sol orta saha Barnes gelecek arkadaşlar. Stoper David Alaba gelecek. Sağ bek Wan-Bissaka. Merkez orta saha Valverde. Santrfor Ilicic. Sol bek Tagliafico. Sağ orta saha Bailey. Sağ bek Mukiele. Merkez ofansif orta sahadan 3 tane oyuncu geldi. Ndombele, Zelinski ve Nkunku geldi. Kaleye Areola geldi. Santrfor'a Eduard, stopere Goldson ve bir diğer santrforumuz King geldi arkadaşlar. Topluluk Tots'u bu şekilde açıklandı. Yani 29 Nisan'da Tots gelirse topluluk Tots'u da bu şekilde olacak arkadaşlar. Hani Golden Week gelmeyecek. Gelmemesi bizim açımızdan çok iyi oldu. Tots da hani gelecek. Bu şekilde hani etkinlik sıralaması böyle olacak arkadaşlar. Golden Week gelmeyecek. Tots da 29 Nisan'da kesin bir şekilde gelecek. Mahalle bölümüne girelim. Ben buradan 2000 puanım var. Şu an 1915 puan var. Hani 99 Griezmann'ı alacağım ve hani buradan da bir tane stoper Lenglet alacağım arkadaşlar. Şöyle 99 Griezmann'ın özelliklerine bakalım. Çeviklik boostuyla gelmiş. 122 bitiriciliği, 122 top sürmesi, 121 çevikliği. Top kontrolü var. Şut gücü biraz az kalmış. Aslında Asensio'yu da alabilirdim. Şöyle özellikleri de Asensio'nun iyi aslında. Şut gücüsü falan iyi ama hani ben sağ kanat kafamda başka bir plan var. O yüzden 1000 mahalle puanı vererek 99 sol kanat Griezmann'ı aldım şöyle. Şöyle basalım hemen. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi aldım. Gerçekten de boost'unu da videonun sonunda yükselteceğim. Hani merkez ofansif orta saham var. Nainggolan var. Hani o yüzden stoper alacağım. Stoper de var ama yani Lenglet'in daha iyi alternatif olacağını düşünüyorum. Şöyle Lenglet'i de aldık.
Pazardan fiyatlarına bakalım. Pazara girmeden önce şunu da göstereceğim. Hani 4 mevsim bahar tatili yani Spring Break etkinliğinin bahçe hediyeleri bölümüne bugün 93'lük sağ orta saha Kulusevski geldi arkadaşlar. Hani siz de biliyorsunuz 93'lük sağ orta saha Kulusevski özelliklerine baktım. Gayet iyi, uzaktan şutunu yükselttiğimiz vakit daha iyi olacak. Hani bunu alamıyorum çünkü çilek puanım 75. Hani saat olarak da biraz hani geç kaldım. Yoksa Kulusevski'nin özellikleri de gayet iyi. Yani alan varsa çok iyi bir iş yaptı bence arkadaşlar. Şöyle hemen sat bölümüne gelelim. Tabi Griezmann'ın fiyatı biraz düştü. En son 2 milyon coins falandı. Şöyle hani 2 milyon coins bakalım gösterecek mi fiyatı? 762 bine düşmüş. Hemen 2 milyona satılır arkadaşlar bu. Lenglet'in fiyatı daha ucuzdur o zaman. Şöyle hemen al fiyatını bakalım bir. 676K. O da 1,5 milyona gider. 3,5 milyon coins şu an olur kadromuzda. Ya diziliş olarak ikili şeyi kullanıyorum. İkili santifor kullanıyorum ama herhalde 4-2-4 dizilişine geçeceğim arkadaşlar. Şöyle 4-2-4 dizilişinde bulalım. Şurada 4-2-4 dizilişi. Bakalım kaç gen olacağım. Şöyle en yüksek gen dedim. 123 gen Kuman, Seedorf. Galiba kadroyu bu şekilde devam ettireceğim arkadaşlar. Griezmann'ın boost'unu da yükselteceğim. Yani video bu şekildeydi. Kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.